Arkadaşlar merhaba. 25 Mayıs 2024 Cumartesi ve sabah programında KRANJI. Evet, sonunda TJK teşrif etti programı koymaya. Evet, 9'da başlayan bir yedili plase kuşağı var. Hızlı bir şekilde vereceğim arkadaşlar. Geç saate kaldı çünkü bu. Öyle söyleyebilirim size. Saat şu anda 7. Bizim de tabii yapacağımız işler var arkadaşlar. Yani bunun karşısında oturup beklemiyoruz yani. Evet, burada arkadaşlar hızlı vereceğim bunu. Handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 2 numara Master Player. Yani şöyle söyleyeyim. 7'li plase için alternatif olarak ekürleri rahatlıkla banko gösterebiliyoruz. Rakipler 8 numara Skyhead ve 9 numara 2 Million. Buna 12 numarayı ilave edebilirsiniz. Tabii Kurtalo'yla. Burada dediğim gibi ekürler küçük kuponlarda banko olabilir ama bahis oynayacak olan arkadaşlar için 8, 9 ve 12. Altılı ganyan başlıyor. Saat 9.30'da handikap 3 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Burada bankomuz var. 1 numaralı Smart Star Pinheiro ile banko. Arkadaşlar bu da 6 numara yakın rakibi ve ekürler. 2 ve 6 yakın rakipler arkadaşlar. Bir banko. Banko ile başlıyoruz. Bu banko arkadaşlar. Üçüncü kuş handikap 1 ve 48 puanlı safkanlar bir arada. 3 ve yukarı yaş İngilizler 1700 metreye çıkacaklar sentetikte. Evet, burada 9 numaralı Tigarus Nunes, 5 numaralı Raging Rabbit Mark Lerner, 3 numara Kahomani Pinheiro, 4 numaralı Fortune Star Queros, 1 numaralı Happy Warrior Woodward ve 6 numaralı Zoom Speed Coke. 9, 5, 3, 4, 1 ve 6. 6 tane atla geçeceğiz. Yalnız burada 4 arkadaşlar kesin yazın. 6 yaşlı bu safkan. Yazalım. Verdiğimiz atları yazalım arkadaşlar. 9, 5, 3, 4, 1, 6. Dördüncü kuş handikap 44 ve 67 puanlı safkanlar arasındaki mücadele 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 4 at var ama 12 numaralı Pacific Star, yani bu ekürisi Pacific Warrior. Bunları biz zaten takip ediyoruz. Bunların kazanma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. İkisi de 5 yaşında safkan. 14 numaralı Sui Kok, 3 numaralı Stick Gold Farewell Sazali ve 1 numaralı Rambo Mark Lerner. Rakipler bunlar. Tabii şey de alalım buraya. 5 ve 4'ü de alalım arkadaşlar. Burada 5 ve 4'ün de geliri var.
Şöyle yapalım. Küçük kuponlarda 12 ve 6 numaralı safkanları alternatif banko yapalım. İlk koşacak onlar arkadaşlar. 14, 3 ve 1 ve 5 ve 4. Siyah ekürleri de rakip yapalım. Bunların içerisinden isterseniz cımbızla çekersiniz. Hatta arkadaşlar ben tavsiyem size at yazacaksınız. 7'yi de burada mutlaka düşünün. 7 numaralı safkanı da yazalım buraya. Çok at yazacak olanlar için. Şimdi bir tane bankomuz geliyor burada zaten. 5. koşu handikap 57 ve 79 puan olan safkanlar arasında 3 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. 2 numara Energy Baby Woodward'la banko. Happy Baby Stable. Enerji Baby, bunlar bebekle bozmuşlar akıllarını. Enerji Baby. Tamam, 2 numara arkadaşlar, bu da banko. Yani yapacak bir şey yok. Rakipler de size hemen söyleyeyim. 1, 8, 7 bunlar rakipler arkadaşlar. Ama 7 pek olmaz ama burada 2 numara gelecek. Arkasından bakarsınız siz. 6. koşu 1 ve 48 handikap puanlı safkanlar arasında 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Yine burada 2 numara, bugün hep ikilerden gidiyoruz. Commander Jones arkadaşlar. 2 numara Commander Jones. İlk adımız Kurtalo'yla. 4 numaralı Lims Dreamwalker ve 6 numaralı Lims Saramati. Ekürler. Bu Lims Stable'ın atları bunlar. Bu Kranji'de. 7 numaralı Star Victory, Tony Krishna ve 10 numaralı Boss Hang Hang Woodford. Bunlar yeterli. Burada kaçırdığımız yalnız 3 numara var. Onu da ilave edelim. Bunu Contarelli, Pinero ile 3 numara. Bire de bakarsınız arkadaşlar. Yani yazın demiyorum ama 3 ve 1'i de bir bakın. Boşu boşuna. Hani buraya kadar geldikten sonra yatmayalım. Yalnız çok büyük bir tevzi çıkmayacak, onu söyleyeyim size. Evet. Ya şeyde çok kötü verdi. Yani gerçekten altılı 400 küsür bin lira bir kişi tuttu herhalde. Bir ya iki kişi tuttu onu. Evet, Fairview. 7. koşu handikap 44 67 puanlı safkanlar arasındaki mücadele cereyan edecek. 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 2 numaralı King Zoo Star Queiroz. 1 numaralı Last Samurai. Arkadaşlar bakın şimdi şunları var ya, şu 2 ve 1. Yani bir gelir mi bilmiyorum ama bunlar böyle gelememe durumları var bunlarda yani. Ama geldi mi de böyle arka arka işte bakın burada da var. Burada da var. Burada da var. Geliyorlar. Dikkat. Bu 1 ve 2'nin dışında 8 numaralı Pearl in Crown Nunes, 11 numaralı Ottahuhu Pinero ve 6 numaralı Telling Plink Kokla ve 10 numaralı Atlanta Legend Tony Krishna.
Evet, şimdi şöyle bir ayıklama yapayım ben burada size arkadaşlar. 2 ve 1 ve 11'i mutlaka yazalım. Ottahuhu'yu yazalım mutlaka. Avustralya orijin bu. Bu Zoo Star orijin. Ya normalde şu Zoo Star'ın burada geçilmemesi lazım. Yalnız biz burada şu son 7 numarayı yapmadık. Onda da İfraj yavrusu kazanmış arkadaşlar. Zor. Yani çok zor kazanıyorlar. Yani bunların kazanmış olması demek arka arka kazanacak anlamı taşımıyor yani bunlar kazandı diye şunlar. Bunlar alt gruplarda kazanmışlar zaten. Burası üst grup bunlar için. Önemli olan 2 ve 1. Biz acaba 2'yi, Zoo Star'ı banko atar mıyız atamaz mıyız? Ben ondayım şu anda. 9 yaşında Safkan'ın hak ettiğini düşünüyorum ben. Bu 2 numarayı biz alternatif banko yapalım küçük kuponlarda arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bakarsınız biz de banko yapar geçeriz. Hep ikiler yalnız ha. Her koşuda 2 numarayı iyi at. Böyle denk geldi. Çok ilginç. Evet, bugün bakalım başka neler var. Şöyle hatırlatayım. Kurak yayında Belmont için premium üyelik gerekiyor. Ankara için de öyle. Diyarbakır, Antalya açık arkadaşlar. Güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. Evet. Evet, herkese hayırlı hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Rast gelsin. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.